Mutfağımdan, kanalımdan tekrar hepinize merhabalar. Bugün güzel bir yoğurtlu salata yapacağız, sebzeli. Öncelikle malzemelerimi saymak istiyorum. Burada beş adet kabağım var. Bir kase kadar cevizim var. Biraz süzme yoğurtla normal yoğurt karışık bir kase kadar yoğurdum var. Bir su bardağı kuskusum var. Baharatlarım, kekiğim, çok az karabiberim, çok az toz kırmızı biberim, nanem ve tuzum var. Bir tutam dereotum, üç diş sarımsağım var. Tabii ki zeytinyağımız var. Birlikte bu güzel salatayı yapmaya başlıyoruz. Kuskusumu tavamın içerisine alıyorum. Böyle yağımla biraz kavuruyorum ve pembeleştiriyorum kuskuslarımı. Kuskuslarımı böyle çok hafiften pembeleştirdim. Bunu yapmamızın sebebi suyun içerisinde, pardon, kabakların içerisinde şişmemesi için. Şimdi biraz böyle su döküyorum ve kuskuslarımızı demlemeye bırakıyorum. Şimdi kabaklarımı rendeliyorum kuskusum pişerken. Böyle kabuklarını soymuyoruz fazla sulanmasın diye güzelce temizledim. Baş kısımlarını aldım. Rendenin iri tarafından bütün kabaklarımı rendeleyeceğim öncelikle. Kuskuslarımı pişirdim. Burada şimdi demlenmeye bırakıyorum. Suyunu güzelce çektiler. O demlenirken ben kabaklarımı rendeledim ve suyunu çok iyi sıktım. Eğer sıkmazsak biliyorsunuz kabak çok su bırakan bir sebze. Salatamız aşırı sulu olur ve istediğimiz sonucu elde edemeyiz. Şimdi tenceremin içerisine biraz böyle zeytinyağından alıyorum, az bir şey. Ve bunları yumuşayıncaya kadar soteliyorum. Çok az da tuz ilave ediyorum. Çok çok az. Böyle. Ve yumuşayıncaya kadar kabaklarımı pişiriyorum. Kabaklarım suyunu çekti ve yumuşadı. İstediğim şekilde soteledim. Gördüğünüz gibi suyunu sıktığım için hiç su bırakmadım. Şimdi burada demlenen kuskusumu artık kabaklarımla buluşturabilirim. Üzerine alıyorum. Baharatlarını ilave ediyorum. Hepsini birbirine güzelce harmanlayıp son kez demlemeye bırakacağım. Bir tutam dereotum vardı. Bunu incecik yoğurdumla buluşturmak üzere kıyıyorum. Şimdi artık yoğurdunu hazırlayabilirim. Burada üç küçük diş sarımsağım vardı. Bunları havanımda dövdüm. Yoğurduma ilave ediyorum. Kıydığım dereotlarımı da alıyorum.
Ve bunların hepsini güzelce karıştırıyorum. Başka tava kirletmemize hiç gerek yok. Kuskus tavamın içerisinde çok azıcık önce biraz zeytinyağından alıyorum. Üzerine cevizli sosunu yapacağız şimdi. Ve dövdüğüm cevizlerim vardı burada havanımın içerisinde. Onları ilave ediyorum. Ve cevizlerimi yağımla beraber biraz bir kavuracağım. Cevizlerim kavruldu. En son böyle çok az toz kırmızı biber ilave ediyorum. Onu da böyle bir tur çevirip artık ocağımın altını kapatacağım. Ben kuskuslu kabağımı servis tabağımın içerisine aldım ve soğuttum. Yoğurdumu da hazırlamıştım. Şimdi yoğurdumla salatamı buluşturuyorum ve güzelce bunları bir harmanlayacağız. En son üzerini kavurduğum cevizimle süslüyorum. Arkadaşlar, salatamın son halini görüyorsunuz. Gerçekten yemesi çok güzel, çok keyifli. Hem gün sofralarınıza hem misafirlerinize yapıp ikram edebileceğiniz güzel bir tarif bu. Yapıp deneyecek arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Eğer denerseniz yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Kanalıma destek olan herkese ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Başka videolarda inşallah yine görüşmek üzere.